Merhaba arkadaşlar, Piri Reis Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde coğrafya ÖABT alanında kıtaların özelliklerine değineceğiz. İlk olarak Afrika kıtasıyla başlıyoruz. Yüzölçümü ve nüfusu en fazla olan ikinci kıtadır. Afrika kuzeyden Akdeniz ile sınırlandırılırken kuzeydoğuda Süveyş Kanalı ile Asya'dan ayrılır. Kıta doğuda Kızıldeniz ve Hint Okyanusu ile komşudur. Kıtanın güneyi yine Hint Okyanusu, batısı Atlas Okyanusu ile çevrilidir. Kıta kuzeybatıda Avrupa'dan 14 km genişliğindeki Cebeli Tarık Boğazı ile ayrılır. En çok ülkenin bulunduğu kıtadır. Kıtada ekvatoral, savan, çöl ve Akdeniz iklimi görülür. Kıtanın önemli akarsuları Nil, Nijer, Kongo ve Zambezi'dir. Kıtadaki önemli göller Victoria, Tanganyika, Nyasa, Turkana, Çad ve Rudolf gölleridir. Kıtadaki önemli çöller Büyük Batı Kum Çölü, Büyük Doğu Kum Çölü, Libya Çölü, Namib Çölü ve Kalahari Çölü'dür. Bir de dünyanın en büyük çölü olarak ifade edilen Sahra Çölü yine Afrika kıtasında yer almaktadır. Kıtanın en yüksek dağı Kilimanjaro Dağı'dır. Atlas Dağları, Tibesti Dağları, Ahaggar Dağları, Kap Dağları yine Afrika kıtasında yer alır. En büyük adası Madagaskar'dır. Yüzölçümü en büyük ülke Cezayir'dir. Nüfusu en fazla olan ülke Nijerya'dır. Nüfusu en fazla olan şehirler Nijerya'nın Lagos şehri, Mısır'ın Kahire şehri ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Kinshasa şehridir. Kıtada görülen kültürler İslam ve Afrika kültürleridir. Flora alemleri Holarktis, Paleotropis ve Capensis flora alemleri görülür. Kıtada demiryolu ağı seyrektir ve genel olarak enerji kaynaklarının bulunduğu sahalar ve limanlar arasında yer alır. Afrika kıtasından Amerika kıtasına köle ticareti sebebiyle zorunlu göçler gerçekleşmiştir. Güney Sudan, Birleşmiş Milletler'e üye olan en son ülkedir. Kuzey Afrika ülkeleri Batı Sahra, Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır ve Sudan'dır. Sahel bölgesi, Sahra Çölü'nün güneyi ile savanlar arasında kalan bölgedir. Kuraklık açısından büyük risk altındadır. Senegal, Çad, Burkina Faso, Mali, Nijerya, Moritanya ile Nijer'in içinde yer aldığı bölge Sahel diye adlandırılır. Lesotho tüm sınırları Güney Afrika Cumhuriyeti ile çevrili enklav ülkedir. Gambiya'da sınırların büyük kısmı Senegal toprakları ile çevrili denize kıyısı olan bir ülkedir.
Beyaz Nil, Mavi Nil ve Atbara Nehri Nil Nehri'nin kollarıdır. Burundi, Tanzanya, Ruanda, Kenya, Uganda, Güney Sudan, Etiyopya, Sudan ve Mısır ülkelerinden geçer ve Mısır'dan Akdeniz'e dökülür. Mozambik Kanalı, Madagaskar Adası ile Mozambik arasında yer alan su unsurudur. Kıta çevresinde Cebeli Tarık Boğazı, Süveyş Kanalı, Babülmendep Boğazı, Mozambik Kanalı ve Ümit Burnu gibi önemli su yolları ve güzergahları bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Afrika kıtasının özelliklerine değindik. Buna benzer videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.